Arkadaşlar, I Guys Pro. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kulunati'ye devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam, devam, devam. O zaman videomuz başladı. Evet, bakıyoruz. Hiç ses çıkarmayacağım bu videoda. Sesi dinleyin. Bir de arkadaşlar siz izleye durun, ben bir tuvalete gidip geliyorum. Heh, geldi arkadaşlar. Ne yaptı? Hayır, onu yeme. Arkadaşlar bu adam ne malın teki ha. Harbiden yani. Arkadaşlar bu arada burası çok su. Çünkü klima çalışıyor. Aslında yaz günü. Yaz günü. Arkadaşlar sanmayın. Away. Away. İmdat imdat yok mu? Kafamı yakalayacak. Arabayı. Ana. Küçücük yaptı kalemi. Arkadaşlar benim kalem arada sırada yediğim oluyor. Onları yiyeceğim deme bana ya. Of arkadaşlar ben kusup geliyorum. Ee, e. Geldim. Yeme onları. Ben gidiyorum. Ay arkadaşlar geldim. Yiyor mu şu an, gözlerim kapalı, hiçbir şey görmüyorum. Yiyor mu? Hayır hayır yemiyor. Arkadaşlar ya. Ay guys Pro gerçekten. Evet yiyor şu an. Arkadaşlar arkadaşlar I guys Pro. I guys Pro. I guys Pro. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu bölüm bitince zaten videomuz bitmiş olacak. Ben de evet arkadaşlar bu bölüm bitti. Ve görüşürüz diyoruz. Ben size görüşürüz demek istiyorum. Sizi seviyorum.